Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma ve videoma. Umarım herkes iyidir ve güzel bir gün geçiriyordur. Tekrar yeni bir açılım yapacağım sizler için ve şimdi yapacağım bu açılımda da aklındaki kişiyle ilişkiniz nereye gidiyor diyeceğiz. Bakalım ne gibi yanıtlar gelecek. İnşallah sizlere fayda getiren güzel bir açılım olsun arkadaşlarım. Tabii sizler de lütfen abone olmayı, beğeni bırakmayı, yorum yazmayı unutmayınız. Bunu yapan tüm arkadaşlar tüm niyet ve enerjilere dahildir ve dahil olmaya devam edecektir. Evet. Haydi bakalım şimdi öncelikle aklınızdaki insanın ve sizin enerjinizle bir başlayalım. Aklınızdaki kişi olsun, bu siz olun. Ve şuradan da ortak enerjiyi almak istiyorum. Ortak enerji, farklılık anlayışı çıktı ortak enerjide. Farklılık arayışı. Peki bir bakalım. Aklınızdaki kişiye güneş çıktı arkadaşlar. Kendini güçlü, başarılı hissediyor, aydınlanmış, bazı konularda bir farkındalık gelmiş olabilir. Pozitif bir enerjide. Burada bir baba figürü çıktı. Kişi baba olabilir, bir ebeveyn olabilir. Ya da babasıyla olan diyalogları bu dönem ön planda olabilir. Bir ego var kişide. Yani bir güç ve başarı kazanmış ya, bunun vermiş olduğu bir kibir, bir ego durumu söz konusu sanki. Sizin için Şira çıktı, Sirius yani. Kadersel bir takım değişimlerden geçiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığınız şeylerin sonucunu şu an yaşıyor olabilirsiniz. Bu sizin hayatınıza etki ediyor olabilir. Ve aynı zamanda da mistik konulara, böyle spiritüel konulara yoğun ilgi durumu olabilir. Ve her iki tarafta da bir farklılık anlayışı var. Evet. Yani bu farklı yerlerde farklı şeyler aramak olabilir. Ya da ortak ilişkide işte farklı eğitimler almak, işte farklı bir yere gidip görmek gibi ilişkiye renk katacak, zenginlik katacak arayışlar olabilir. Peki. Bu şekilde geldi. O halde bir bakalım bu ilişki nereye gidiyor? Ama önce tabii kişinin sizinle ilgili duygularına bir bakmış olalım arkadaşlar. Aklınızdaki insan şu anda sizinle ilgili ne hissediyor? Ne hissediyor bir bakalım.
Bu kişi sizin hayatınızda başka biri olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Böyle bir ayrıntı verdi burada. Yani belki de tabii bu kişinin hayatında belki başka biri var. Bu da olabilir ama burada benim yoğun hissettiğim bu kişi sizinle ilgili böyle bir hissiyat içinde ve bu konuda bir güce gelmek istiyor arkadaşlar. Bakın farklılık anlayışını burada yine verdi. Yani belki sizler ilişkinizdeki rutinden sıkılıp farklı arayışlara girdiniz. Burada bundan bahsediyor. Yani aslında ben bir farklılık arayışına girdim ya da o girdi ya da her iki tarafta böyle bir anlayışa girdi. Ama bu bize yaramadı. Yani bu bizim gücümüzü kıran bir şey oldu diyor olabilir arkadaşlar. Ve bu kişi belki de başkalarıyla mutlu olabileceğini düşündü, güce gelebileceğini düşündü ama bir güç kaybı yaşamış olabilir. Yani bu farklılık anlayışı, farklı yöne gitmek bu kişiye iyi gelmemiş olabilir. Ya da aynı şekilde bu insan sizin hayatınızda başkalarının olduğunu düşünüyorsa aslında onların size iyi gelmeyeceğini, kendisinin size iyi gelen bir insan olduğunu düşünüyor olabilir. Ve bir kısmı için de şöyle bir yorum yapacağım. Üçüncü kişiler illa karşı cins olmak zorunda değil. İşte üçüncü kişi ya da durumlar devreye girdiyse sizi birbirinizden ayıran, uzaklaştıran bu konuda bir güce gelmek istiyor arkadaşlar. Şu anda gücüm benim silahım diyor ve ben bizi zıtlığa götüren, ayrım noktasına götüren durumları ortadan kaldırmak istiyorum. Çünkü başlatmak istiyorum diyor. Bakın başlatmak ve başlangıç, görüyor musunuz? Böyle iki enerji çıktı arkadaşlar ve burada bir cesaret kartımız var. Yani bu kişi sizinle tekrar bir şeyleri yoluna sokmak için bir başlatma enerjisi içine girmek için, sıfırdan başlamak için ya da ikinci bir başlangıç olabilir bu. Bunun üzerine gitmek istiyor yani. Cesaretle bu üçüncü kişilere rağmen ya da aramızdaki o farklı durumlara rağmen, hayat tarzı olur, yaşam tarzı, hayata bakış açısı artık her neyse, bunlara rağmen, tüm farklılıklara rağmen korkularımı yenip cesarete gelmek istiyorum ve risk almak istiyorum diyor. Bu kişi bu başlangıçta bir risk alması gerektiğinin farkına varmış. Belki bu risk her zaman vardı. Bunun farkına varmış ya da tekrar başlatmayı bir risk olarak görüyor olabilir tabii ki arkadaşlar. Ve bu konuda sizin desteğinizi istiyor anladığım kadarıyla. Çünkü araya bayağı bir zaman girmiş olabilir. Arada bir takım zorluklarla gerçekten işler rayından çıkmış ve çözülemeyecek bir hale gelmiş olabilir. Kişi şu anda bir destek istiyor. Belki hani çevreden de destek bekliyor olabilir ama burada yoğun bir şekilde sizin desteğinizi görmek istediğini hissediyorum ben. Bu kişi biraz yönlendirilmek istiyor arkadaşlar. Biraz böyle beklentilerinizi söylemenizi istiyor olabilir. Bu beni diyor güçlendirecek ve bu bize bir ayağa kalkma şansı verecek diyor. Güçlenme istiyor. Bakın iki kartta altını çizdi. İki kartta başlatma. Bunun altını çizdi. Ve bu kişi sizinle bir değişime gitmek istiyor.
Belki şartlarınız çok fazla değişti. Belki birbirinize karşı tutumunuz, duygularınız belli bir oranda değişti. Ama bu haliyle güçlenmek istiyorum. Bu noktada bir kabul noktasına gelmiş kişi. Ve ölçülü olmak istiyor yalnız bu sefer arkadaşlar. Tekrar bir başlangıç olursa, tekrar bir cesaret olursa güçlendiğimiz takdirde biraz değişelim. Hangi konularda değişelim? Ölçülülük konusunda. İşte bir şeyleri abartıyorsanız daha makul seviyeye gelmek. Çok hızlı ilerlediyse ilişki biraz ağırdan ilerlemek. Ya da her türlü aşırılıkta, her türlü aşırı yaşadığınız duyguda bir ölçüye gelmek. Kişinin niyetinde var. Bu kişi sizinle alakalı şunu söylüyor, diyor ki arkadaşlar bir ihanet yaşatmış olabilir size. Tutkularımın peşinden gittim. Çünkü kimseye güvenmiyordum. Kimseye güvenmediğim gibi kendime de güvenmiyorum. Ve belki de bu yüzden ihanet ettim sana. Tutkularımın peşinden gittim. Şu anda bunun ne kadar yanlış olduğunun farkındayım ve kendimden utanıyorum diyor arkadaşlar. Böyle bir ihanet yaşamış olabilirsiniz. Zaten burada üçüncü kişileri vererek başlamıştı. Kişi bir farklılık anlayışıyla ya da işte güç kazanacağım, çok iyi olacağım diye başkalarına tevessül ettiyse burada büyük bir pişmanlık söz konusu. Çünkü tutkularıyla hareket eden birinden bahsediyor olabiliriz burada. Ve bu manada da sihirbaz kartı, büyücü kartını vermiş. Bu durumu kesinlikle telafi etmek istiyor arkadaşlar. Evet, duygular bu şekildeydi. Peki bu ilişki nereye varabilir arkadaşlar? Gidişat nereye doğru? Buna bir bakalım. Bu ilişki nereye gidebilir? Evet, şuradan bir başlayalım. En kısa vadede bu ilişki nereye gidebilir?
Evet, bakın destenin altında da ne çıktı size sürpriz. <laughs> Ne diyor? Gerçek aşk diyor. Gerçek ve büyük bir aşk, büyük bir sevgi. Peki. Şimdi nereye gider bu ilişki dediğimizde kader çarkını merkeze verdi arkadaşlar. Bu insanla kadersel bir birliğiniz var. Belli ki bir yarım kalmışlık ve burada diyor ki kartlar bize bu tamamlanacak. Yani sen bu insanı tekrar geri kazanacaksın diyor. Değnek ikilisiyle birlikte burada bir kazanım var arkadaşlar. Büyük kuvvetle muhtemel siz yanlış insanı sevdiğiniz düşüncesiyle şu an hareket ediyorsunuz. Ve belli ki bu insan bir başkasına gitmiş. Belli ki araya giren bir diğer insan olmuş. Burada aslında şunu söylüyor, diyor ki hiç de bir şey yapmana gerek kalmayacak. Evet, hiç de bir şey yapmana gerek kalmayacak. Çünkü sizin zaten kadersel bir birliğiniz var. Burada bu yarım kalmışlık durumu sona erecek arkadaşlar. Bekleyişiniz sona erecek. Çünkü bu insan size gerçekten çok önemli açıklamalar yaparak yakın bir zamanda beklemediğiniz bir haberle gelecek arkadaşlar. Ve bu kişi uzak bir yere gittiyse buradan dönecek. Burada bir dönüş söz konusu ve döndüğünde hiç olmadığı kadar kararlı, hiç olmadığı kadar bir takım kalıplarla hareket etmeye çalışan biri olacak. Yani daha geleneksel, daha böyle bir ikili ilişki içinde var olmaya çalışan, size karşı sadakatini, bağlılığını açığa çıkaran bir yapıda olacak ki zaten burada bir tamamlanma da gözüküyor kupa onlusuyla birlikte. Yani aslında bir evlilik teklifiyle ya da adı konan bir ilişki teklifiyle bu kişi gelecek. Bir kısmı için mesaj da olabilir, bir kısmı için de bu kişi bir geri dönüşle size gelip bunları kendi ağzıyla da söyleyebilir arkadaşlar. Zaten Nil Nehri kartını verdi. Aranızdaki süreçte bir hızlanma meydana gelecek. Verimli ve doğurgan bir döneme gireceksiniz gibi gözüküyor. Özellikle ticarette başarı kazanabilirsiniz. Ya da çalıştığınız alan neyse bununla ilgili bir yükselme durumu da olacak gibi gözüküyor ve bu da ilişkiye olumlu bir şekilde yansıyacak. Ve işler yoluna girecek arkadaşlar. Yani siz emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Bunu söyleyebilirim. Fakat aklınızdaki kişi biraz böyle değişik enerjileri kendinde barındıran biri. Kimi zaman bir imparator gibi dediğim dedik, kimi zaman bir kılıç prensi gibi daha havai, daha değişken enerjilerde, daha toy enerjilerde. Kimi zaman bir aziz gibi geleneksel, gerçekten güvenilir, olgun bir insan gibi. Dolayısıyla çok fazla karakteri kendinde barındıran biri, değişken bir yapıya bürünebilir ve bu ilişkide bu insanın karakter özellikleri sizi zorlayabilir gibi geliyor bana. Ama dediğim gibi beklediğiniz o dönüş, beklediğiniz o haber size gelecek. Çünkü kadersel bir birlik var arkadaşlar. Bunu belirteyim. Ve Burada ağaç kartı, adalet kartı ve Fool kartımız yani Joker kartı ile birlikte aslında çok net çıktı. Siz bu insanla pek çok süreci sıfırladığınız, pek çok şeyi göze alıp aslında riske girdiğiniz ama bir o kadar da hak ettiğim şey buydu zaten dediğiniz, ilahi adaletin de çalıştığı güzel köklü bir ilişki yaşayacaksınız. Sağlıklı bir dönem sizi bekliyor. Ağaç kartıyla birlikte bu ilişkide köklenmeniz mümkün. Zaten kupa onlusunu vermişti. Köklü, uzun vadeli bir ilişki içinde olabilirsiniz. Sağlam temelleri olan bir ilişki olacak gibi gözüküyor. Ve aynı zamanda da karşınızdaki insan sizi gerçekten büyük bir aşkla sevecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Dolayısıyla da köklü, güzel, verimli, bir takım riskleri aldığınız ama sonucunda da güzel şeylerle karşılandığınız ve ilahi adaletin de yerini bulduğu bir süreç olacak gibi gözüküyor. Çok güzel, çok olumlu kartlar çıktı arkadaşlar. Evet, bu şekildeydi. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Peki, Rumi bize ne söyler bir bakalım. İki tane kart alalım Rumi'den. Evet, ilk kartımız şöyle söylüyor. Acı merhamet içerdiği için bir hazinedir ve diğeri de varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Evet, şu an bazı durumlar askıya alınmış olabilir ya da süreç çok yavaş ilerliyor olabilir ya da bir şeylerin yokluğunu hissediyor olabilirsiniz arkadaşlar. Fakat diyor ki aslında sen çok şeye sahipsin. Biraz bunun farkındalığına var. Olumsuza odaklanma. Çünkü gerçekten tahmin ettiğinden daha dolu, daha zengin, daha birikimli, daha güzel bir insansın. O yüzden elindekilerin farkına var ve bunlarla mutlu kal ki yaşamdan keyif alan bir hale gelesin diyor arkadaşlar. Yani olumluya odaklanmanız konusunda burada bir vurgu var sizlere. Evet, şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki açılımda tekrar sizleri burada bekliyor olacağım. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.